Tencereleri siftah yapıyoruz. Şöyle köy fasulyemizi pişiriyoruz. Bir kaşık şeker. Tuzumuz. Ocağı temizlemeden yemek pişsin şöyle. Bir dakika. Herkese yeni bir videodan selam olsun arkadaşlar. Videomu lahana haşlarken, fasulye pişirirken başlattım. Şimdi devam edeyim. Şöyle etli iç hazırladım. Soğan, pirinç, biber salçası, domates sosu, maydanoz, baharatlarını koydum. Burada da haşladığım lahanalarım. Eğer iç çok gelirse kabak dolduracağım böyle etli. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir sizler de. Bizler iyiyiz çok şükür. Şurada bir şey olmuş. E, bugün Zonguldak'ta fırtına bekleniyordu ve dün gece çok kötüydü. Şimdilik bir sıkıntı yok. Hatta bugün okullar tatil, yani o kadar şiddetliydi dün akşam. Şükürler olsun beklendiği gibi olmadı. Öyle arkadaşlarım, şimdi o zaman hadi saralım sarmamızı. Evet, yazmamı bağladım. Işığımız yine pırpır yapıyor. Sizi şöyle bir saniye arkadaşlar. Böyle yapalım. Güzel ocağımı falan temizleyeceğim ama ondan önce dedim yemek işi hallolsun. Yemekten sonra ocağı kırklamam lazım. Şimdi kara lahanalarımızı haşladık. Bunu geçen heybemden almıştım. Size çekmiştim diye hatırlıyorum. İçimi şöyle karıştırıyorum. Böyle etli sarmalarda biz içi şey yapıyoruz. Ee, biraz böyle nasıl diyeyim, sulu yapmaya çalışıyoruz ki küçük küçük sarıyoruz bu şekilde.
Böyle etli sarmada çok iddialı değilim. Hatta şimdi Yaren'e diyorum bak ne güzel lahana sarıyorum. Fasulye yerim, <laughs> lahana asla yemem dedi. Fasulye yiyecek, lahana yemeyecek. Azıcık tadına bak diyorum. Aa. Hatta diyorum ki bak yaprak sarması da etli çok güzel oluyor. Asla yemem diyor. Ki Yaren eti seven bir çocuk. Hani etçidir, sever eti ama aa, sarma falan olunca etli yok yani, yediremiyorum. Ben de Barış'la kendime yapıyorum Allah. Ama belki şeyi yer. Neydi? Kabak dolması yaparsam belki onu yer. Yaren de odasını güzel topluyor. Oraları siliyor bana. Eşim de evde. İçeride iznimiz var. Onu kullanıyor. Tekrardan. Böyle işte arkadaşlar. Dediğim gibi fırtına bekleniyordu. Valla ben de gece korktum. O gök gürültüsü falan acayipti ama çok şükür korktuğumuz gibi olmadı. İnşallah olmaz da. Sesi duyuyorsunuzdur. Yarencim taktuk siliyor. Mopa şey taktı da silipi. Bak. Öyle işte, sizin menülerinizde neler var? Bugün böyle sebze sebze oldu bizim ama taze fasulye dolap marulumu buzlatmış. Benim dolabımda bu ara bir şeyler var da hayırlara gitsin valla. Marul, fasulyenin bir kısmı buzlanmış. Şöyle kendime de çevireyim. Kendime çevirirken durdurdum. Şöyle kendime çevireyim, beni de görün dedim. Hem sohbet edelim. Ne diyordum? He. E, ayarına mı basılıyor yanlışlıkla bilmiyorum ama bir baktım marulun yarısı buzlanmış. Fasulyenin birazı Allah'tan. Patlıcan herhalde bir dört beş tane attım. Çok kötü buzlanmış. Niye öyle oldu bilmiyorum ya. Etli sarmada pirinci az katarız. Böyle yoğunluk et olur. Şöyle durayım da bu ışık da beni var ya. Keşke aslında zamanında mutfağa da şey yapsalarmış, asma tavan. Böyle hiç avizeye falan gerek kalmazdı. En azından böyle ışık yansıması olmazdı diye düşündüm şu an. Ben yaptırayım desem ay evde inşaat çok çok zor. Bazen bana şey yazanlar oluyor. Yemek odasıyla mutfağı birleştir. Onu ben çok istiyorum da Barış Bey onu çok istemiyor. Ona çok şey değil hani böyle. Ama zamanla tabii ne olur bilmiyoruz da. Bir yönden iyi olur ama bir yönden e, üç artı bir ev iki artı bire düşer. Ne bileyim. Yazanlar oluyor yani, görüyorum, hatta ben de yazıyorum, ben de istiyorum ama çok eşim sıcak bakmıyor diye. Dediğim gibi ileride ne olur bilmiyoruz ki arkadaşlar. Sağlık olsun, her şey olur.
Öyle bakalım. Şimdi o zaman Yeşim, zaten lahana çok fazla değil. Hızlı bir şekilde sarmalarını yapsın. Üzerine domates sosu, birazcık biber salçası, azıcık şöyle yağ gezdireceğim. Böyle azıcık birkaç tane tereyağı kesip koyacağım. Hatta belki biraz baharat ekleyebilirim tekrardan şöyle. Heh. Beni çağırdılar sandım birden. Lahanalar bitti. Ben iç artar diye düşündüm ama artmadı. Şöyle bakayım, tavamda yapacağım çünkü umduğumdan daha az oldu. Ya bize yeter de. Şimdi arkadaşlar şöyle dizelim. Gözüküyor mu? Şöyle yapayım. Ay buraları batırdım zaten. Buraları görmeyin. Evet. Şimdi buna güzel sos yapalım. Aslında düşünemedim. Keşke önceden düşünseydim altına böyle düdüklüde birazcık kemikli et kaynatıp da altı onu koyup da böyle üste dolmaları koyduğunuzda çok güzel oluyor da. Demin aklıma geldi. O da üşendim şimdi eti haşlayacaksın, edeceksin. Çiğdem ben çok sevmiyorum. O et kokusu gelince çok hoşuma gitmiyor da. Ama işte. He, tencerenin şeyi o dursun Barış. O kırılmıştı da. İnşallah taşmadan pişer arkadaşlar. Şöyle parça parça tereyağı koydum. Pul biber, tuz döktüm. Burada çok azıcık biber salçası, domates sosu, azıcık sıvı yağ. Kıyma da yağlı olduğu için. Şimdi su kaynatıyorum. Su kaynasın. Yalnız kapağı denemedik. He, bu kapak olmuyor buna. Evet. Büyük tencerenin kapağı olmuyor arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Şu demin fasulye pişirdiğimiz kapağı yıkayalım. Fasulyeyi başka tencereye alayım. Öyle yapayım. Aynen. Evet, suyunu koydum. Tereyağları üzerinde. Şöyle dolma taşını koyalım. Biraz pişince çıkartırız. Umarım inşallah taşmaz. En son ocağı temizleyeceğim. Ocağım batmış bir durumda gerçekten ama güzel şöyle şu aralarını falan halledeceğim. Bulaşık makinesi de çalışıyor. Şuraları bir sileyim. Güzel pişsin. Eşimle bir markete gidip geleceğiz inşallah. Sarma tıngır mıngır pişerken böyle kısığı aldım taşmasın diye. Sanki evde tencere yoktu da. Neyse. Birer Nescafe içeceğiz eşimle. Sarma piştikten sonra da dediğim gibi bir markete gideceğiz, geleceğiz.
Bir bakayım. Ayarlayabilmiş miyim? Şu koyu olan Barış Bey'in. O Nescafe'si yoğun seviyor. Hatta birazcık daha ekleyeyim. Bu da benim. Bize afiyet olsun. Sarma taşını aldım. Bakar mısınız? Tabii bu biraz sulu kalacak böyle. O yüzden birazdan kapatacağım. Bir tane baktım lahana biraz sertti. Biraz daha pişsin. Markete ben de gidecektim. Eşimi yolladım. En son dedim ocağı falan temizleyeceğim hani. O da sen yorulma dedi. Sağ olsun markete gitti. Süt falan bir iki eksik vardı. Onları alacak.
Şöyle oturayım, tülbenti de çıkarmadım. <laughs> Yalnız benim afakanlar bastı yine. Hava da çok şükür ya, hani bayağı korkuttular dün bizi. Bayağı şiddetli fırtına, yağmur falan diye ama dediğim gibi gece kötüydü yani. En son çatır çutur o gök gürültüleriyle uyudum ben. Öyle arkadaşlarım, şimdi dediğim gibi burada eşim gelene kadar dinleneyim. Aslında Barış'a şey diyecektim, unuttum. Getirdiğim biberler var ya, şokta böyle üç kiloluk şey vardı, cam bidon. Yani cam şey, e, şişe turşu için. Ondan al diyecektim. Yarın turşu yapasım var. Bugün artık akşam oldu da. İnanın var ya bugün e, hiçbir şey yapmam diye düşünüyordum. Hani dünden videom vardı, dinlenirim diye düşünüyordum. Böyle dediğim zaman illaki dinlenemiyorum. Allah bin kere razı olsun. Ben mutfaktan çıkmadım ama diğer tarafları Yaren'le eşim hallettiler bana. Onları da yapsam, önceden onları yapıyordum, mutfak işini yapıyordum, pasta börek yapıyordum, dışarı çıkıyordum. Şimdi asla hiçbirini bir arada yapamıyorum arkadaşlar. Neyse bakalım, şimdi iki dakika sonra dolmamın yani sarmamın altını kapatayım. Fasulye zaten pişmişti, onun tenceresini değiştirdim. Ee, bir arkadaş yorumlarda yazmıştı. Belki sizler de biliyor musunuz bilmiyorum ama ben ilk aldığım zaman öyle deniyordum. Bu Karaca tencereler için yemek piştikten sonra Yeşim Hanımcığım yemeğinizi yiyin ama dolaba falan bu tencerelerle koymayın. Ee, başka bir tencereye boşaltın. O zaman böyle erken çizilmiyor, erken bozulmuyor gibi bir şey yazmıştı. Aynısını denedim. Hem de epey bir zaman denedim. Ben zaten tencereyle böyle hani küçültmeden tencereyi yemek koymam dolaba. Ama yine de her şekilde bir şeyler oluyor bakalım. <laughs> Bir arkadaş yazmış zaten, yine mi değiştirdin? Evet, yine değiştirdim. Öyle dün düğün de bu arada çok güzeldi. Ben geldikten sonra e, böyle tekrar devam etmiş. Köpük partisi gibi böyle köpükler sıkmışlar falan. Gelin hanımcığımız güzel bir elbise giymiş. Çok eğlenmişler. Ben artık onları göremedim. Videolarında gördüm. Tekrardan evlenecek olan çiftlerimize e, hayırlı olsun. Allah mesut etsin. Bir de düğün Gülistan bacımın kızının düğünü vardı. Onu unuttum ben. Hatta demişti keşke Yeşo bacım gelsen İstanbul'a diye. Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim bir ömür boyu mutlu etsin inşallah.
Evlatlarımız bizim her şeyimiz. Allah güzel günlerini görmeyi nasip etsin tüm anne babalara, tüm ebeveynlere. Yani güzel, mutlu evlilikler yapsınlar, ayakları üstünde dursunlar. Bir anne baba başka ne ister ki? Hiçbir şey istemez yani. Neyse arkadaşlar, ufak bir sinek girmiş. Neyse şimdi Barış Bey gelene kadar ben biraz burada dinlenmeye devam edeyim. Makinede takır tukur yıkıyor. O da yıkasın. Dolmamızı kontrol edelim. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Böyle biraz sulu kalacak. Etli dolma olduğu için. Afiyetle yeriz inşallah. Şimdi ocak biraz soğusun. Ocağı da temizleyeyim. Makinemin bitmesine de bir saat yirmi iki dakika var. Öyle bakalım. Çayımızı demledim. Herkese ertesi günden videomuza kaldığımız yerden günaydın. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. En son dolmayı gösterdim. Ondan sonra videoya devam edemedim. Şimdi sabah eşim Yaren'i okula bırakmaya gitti. Oradan arabayı yıkamaya gitti. Şimdi eve geldi. BİM'e benim sevdiğim tereyağı gelecekti. Ona bakmaya gitti. Ben de çayımı demledim. Kahvaltı hazırlayacağım. Bugün çarşıya gideceğiz. Dünden beri E F T yapamıyorum. Hesabımda bir sıkıntı var. Ne oldu anlamadım. Sürekli limiti aştınız diyor. E F T limitini, ki hiç E F T yapmadığım halde bunu söylüyor. Onu halletmem lazım. Sonra ayakkabımdan haber geldi. İncelenmiş, bana yazı olarak gelecekmiş ama ayakkabımı almam gerekiyormuş. Onu almaya gideceğim. Gitmişken de gezeriz eşimle. Hava güzel. Kaç gündür çok yağdı ama bugün güzel. Maşallah. Bilmiyorum, dün Barış Ekim ayı çok sıcak geçecekmiş dedi ama öyle bugün dolaşırız. Siz de bizlerle beraber dolaşırsınız. Öyle bakalım. Eğer Barış tereyağını bulursa çekerim sizlere. Kayıklar gelmiş. Ha işte bak, görüyor musunuz? Oranın tozları hep bizde. Hayırla bir bitseydi şu inşaat. Neyse arkadaşlar, ben kahvaltılıklarımı falan hazırlayayım. Dün yumurtalı ekmek yapmıştım. Bugün ne yaparım? Bakalım artık. Evet bakın, Barış ilk geldi, dedi ki bulamadım Yeşo dedi. Neyse sağlık olsun dedim, bir baktım üç tane bulmuş. Bunu hiç denemediyseniz bana Kayseri'de canım arkadaşım var biliyorsunuz, Tuğba'cığım. O söylemişti Yeşo dene diye. Gerçekten kahvaltıda çok güzel. Ben kebiri çok seviyorum. Hatta iki tane kebir var dolapta. Ama bu kahvaltıda mis gibi arkadaşlar. yüz otuz dokuz T L. İnşallah kalırsa, beni izleyene kadar ihtiyacınız varsa bulursunuz. Şimdi bunları dolaba koyalım. Çayımız kaynadı. Çayı birazcık böyle çöksün. Hemen kahvaltılıklarımı hazırlayayım bakalım. Hazırlandık. Ben böyle krem takımlarımı giydim. Gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Banka işlerini halledelim. Biraz da dolaşalım. Öyle bakalım. Bu ara en çok dinlediğimiz şarkı <laughs> arabada.
Arabamızı park ettik. Şöyle sahilden doğru yürüyelim. Nasıl güzel sıcak var. Eser yok o soğuk havalardan. Senin dediğin gibi Ekim sıcak geçecek. İlk olarak banka işimi halledeyim. Sen gelecek misin, bekleyecek misin? Ha, bekle o zaman ben gideyim. Tamam, hadi görüşürüz. Üste çıkacağız. Şimdi işlerimizi hallettik. Banka işini yani. Ayakkabıyı da aldım. Bundan haber bekliyoruz. Japon pazarından kaydırmaz alacağız halıya. Gelmişken de bakarım tabii. Aslında şeye gitsek dönüşte. A V M'ye. Ne güzel ekmeklik gelmiş. yedi yüz elli lira. Ha şey. Ne deniyor ona? Telefonum çalıyor. Burada vardır diye düşünüyorum da. Sen konuş. Halı kaydırmazı şöyle aldım. Bunu kesip koyacağız zaten. Hatta taburelerin altına da koyacağız. Böyle aşağıya ses yapıyor cart cart diye. Hala eşim telefonla <laughs> konuşuyor. Onun telefon konuşması bitsin. Az bir işimiz kaldı sayılır. Yo, bitti işimiz. Aynen. Artık dolaşırız. Bakın atamız ne demiş. Ya yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz otuz bir. Şöyle sahil tarafına geldik. Deniz güzel gözüküyor ama çok şeyler gelmiş yine. Oo, şuraları hiç göstermeyeyim. İçler acısı. Ana Barış. Olmayan yok şu kıyıda. Çekmiyorum size. Evet, hadi bakalım.
Evet Yeşim Hanım. <clears throat>
Hava çok güzel. Deniz güzel. Bak göster. Liman arkasına geldik.
Bir şarkı vardı bu gemilerle ilgili.
Ah, o gemide ben de olsaydım mı?
Yok.
<laughs> Ne?
Gemiler kalkar.
He.
Neydi?
Sen geçerken sessizce sahilden.
Heh.
Bak şuraya çek, ay çıkayım.
Aman dikkat et. Yüzmeyi de bilmiyorsun, dikkat et. <laughs> Şaka şaka.
Aa, atlayayım mı şuraya?
Atla.
Ay yok, arada boş.
Atla, seyirciler görsün seni atlarken.
<laughs> Barış ben de
<laughs> Evet, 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 evet. Evet.
değişik atladım.
Evet.
Ama atla, ayağımın tabanı acıdı.
E, acır abi.
Gel yardım et, bir de buradan eğilir aşağıya düşerim.
Buyurun, tutayım.
Dur dur, geldim. Ama demin ne biçim atladım öyle, ayağım acıdı. <laughs> Size şey yapayım derken atlama gösterisi yapışı veriyordum.
Az kalsın denize uçuyordum.
Aynen, liman arkasında birer çay içelim dedik. Böyle simit falan da almadık. Kahvaltıyı geç yapmıştık.
Dedim Barış'ı sahile getireyim. Değil mi?
Evet.
Hava çok güzel.
<clears throat> Eskiden burada yoktu da.
Hava harika.
Çok eskiden burada hiçbir şey yoktu.
He? Aynen, buraya gelinmiyordu. Ben onu daha önce arkadaşlara anlattım.
Hı.
Buraya böyle bizim gibi genç kızlar asla gelemiyordu. Zonguldaklı olanlar bilirler. Buralar kötüydü böyle.
Genç kızlar yani yaşlı kadınlar gelebiliyor mu?
<laughs> Hayır, anlamadın hani.
Kimse gelmiyor diyor.
Ha, kimse gelmiyordu. Hep erkekler böyle içiliyordu falan.
Hmm.
Değişik bir ortamdı burası ama böyle güzelleşti şimdi. Bak şimdi oturabiliyoruz. Karnın açsa köfte ekmek yiyorsun.
Evet, köfte ekmek güzel diyorlar burada.
Çayını içiyorsun. Aynen. Zonguldak'ta burada köfte ekmek yemenizi öneririm. Lezzetli ve güzel. Şu an aç değilim, yoksa yerdim.
He, sen geçerken sahilden gemiler kalkar yüreğimden.
Dedim ya.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Öyle.
Öyle. Öyle değil, akşama geliyor. <laughs> Soğuk bir espri yapayım sana.
İki buçuk üçe geliyor galiba.
Balık var mı?
Çaylar geldi. Barış Bey şekersiz, Yeşim Hanım şekerli. Biraz yamuk. Tripodumu yanımda taşımayı bir adet etmedim. Bak yamuk oldu. Şu an çok güzel dalga var. Çay hakkında fikrini alalım.
Çay çok güzel.
Taptaze. Deniz güzel, çay güzel, hava güzel, burası güzel.
Hava güzel.
Acıkmadık çünkü kahvaltıyı geç yaptık. Yoksa buranın köfte ekmeği çok güzel oluyor da. Hiç nedense yiyesim gelmedi. Aslında buradan şöyle direkt şey yapılacak. Oraya bağlantı, değil mi?
Hı hı.
A V M'nin oraya.
Çok güzel olur.
Veya şu caminin oraya. Ne kadar güzel olur böyle bir geçit, bir köprü. Ay gözüküyor mu ki dalgalar? Gözükmüyor herhalde. Nasıl güzel. Barış demin diyor ki bir iki gün daha böyle sıcak yaparsa denize gidilir diyor. Ben de diyorum ki yarın erken kalksak, güzel sahilde kahvaltı yapsak, Kapuz plajına gitsek. Böyle diyorum ama o gün geç kalkıyorum değil mi?
Yani biliyorsun ben deniz insanıyım.
Evet.
Her mevsimde denize girebilirim. Seviyorum.
Ocakta da alalım seni.
Girerim.
<laughs> Girer.
Arkadaşlara buradan söz verelim Ocak'ta gireceğimize.
Hayır. Hayır, hasta olursun.
Yok, olmam.
Hayır, hayır.
Olmam. Her mevsim denize girerim. İddiası olan varsa girerim.
Deniz aşığı. Ama güzel yüzer.
Balığı severim.
Bir dalıyor, aynen.
Yüzmeyi severim.
Bak bugün yemek olmasa balık alırdık. Gerçi ben palamut iki kere yedim, üç kere bıktım. Öyle işte arkadaşlar, burada oturmaya devam edelim. Bu sefer diğer tarafta oturmadık. Oraya niyeyse böyle şey tente gibi çekmişler. Oturma yerlerine. Acaba düşen falan mı oldu?
Olabilir, bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ne bileyim. Burada daha güzel.
Keşke denizin kokusunu da yollayabilsem size. Şimdi bak ben kamerayı açtım, dalga gitti. Şuradan öyle güzel vuruyor ki. Sesi yetiyor. Evet, güzeldi, iyi de geldi. Şimdi eşim hesabı ödemeye gitti. Yavaş yavaş gidelim. Belki A V M'ye uğrarız ya da direkt eve gideriz. Bilmiyorum valla. Burada oturunca böyle mayıştım. Gelsin de Yaren de okuldan kızlarla çarşıya inecekmiş. Öyle arkadaşlar. Yarın da dedim mi size üç tane poliklinikte randevum var. Ürolojiden sonuç alacağım. Nörolojiye gideceğim. Baş ağrılarım ilaç kullandığım halde var. Bir de endokrin kontrolüm var. üç poliklinik. Sabah hastanelerdeyim bakalım. Annemi arayacağım. Alışveriş eğer yapacaksa yarın onunla da alışverişe ineriz. Evet, sonuna yetişmişiz. Tren geçiyor. Ha, bitti. Açarlar şimdi, evet. A V M'ye gidiyoruz arkadaşlar. A V M'ye geldik. Bugün eşimin <laughs> telefon trafiği çok yoğun. Evidea'da geçen indirim vardı ya. Oradaki o sosluk tavasına bakacağım. Sos tavasına daha doğrusu. Hala indirim devam ediyorsa iyiydi. Çünkü Trendyol'da daha yüksekti fiyatları. Eşcağızım dedi ki ben bunlardan çok istiyordum biliyorsunuz ya. Bunlardan al Yeşo dedi. Bunlar böyle beş yüze inmiş yedi yüz elliden. Bakınca şöyle bunlar da beş yüze inmiş ama böyle görünce de şu mesela o da dört yüze inmiş. Ama ve lakin şu daha mantıklı geliyor da. Bir de şeyleri vardı ya bunların. Bu arada bunu Nilgün'de var diyen arkadaşım vardı. Ben de ondan görüp almıştım demişti bana. Nilgüncüğüme de bir soracağım bakayım kullanışlı mı? Mesela şöyle bunlardan alsam. Ama onların fiyatları da iyi. Neyse bir karar vereyim de. Aa, bunlar da yeni gelmiş. Yeni geldim çekmeyeyim dedim buraya ama şu tavallarda bakın ihtiyacınız varsa. Onlar da çok güzel. Ben alırken yoktu. sekiz yüz lira onlar da. Eşim telefonla konuşuyor. Ben o esnada şöyle dolaşayım bakayım dedim tekrardan. Neler var? Evde göstereceğim neler aldım. Işığı açmadım. Görüntü nasıl? İyi, fena değil. Ellerimi yıkadım. Üstümü çıkarmadan neler aldık göstereyim. Marketten de bir şeyler aldık. Hatta mandalin, biraz pembe domates, yarine fıstık. Şimdi ben biliyorsunuz e, sos tavası diye gittim. Ama sağ olsun eşcağızım ikisini de beğendiysen ikisini de al dedi. Bir şunu aldım, yoğurma kabı.
Bir de bu sosluğu aldım. Gidip gelip bakıyordum bunlara <laughs> biliyorsunuz. Emaye. Ee, bunu böyle şeylerde kullanırım dedim. Hani süt falan ısıtıyoruz ya poğaça falan yoğururken öyle şeye sürmem. Ha, domates sosu falan da kaynatırım ama yumurta falan haşlamam. Yumurta haşladığım ayrıyetten var. Evet, bir tane acaba diye gittim. İki tane aldık. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bunlar normalde yedi yüz elli liraymış, beş yüze düşmüş. Ben Trendyol'da baktım, gerçekten orada da yedi yüz elli gözüküyor. Ha, indirim olduğu zaman paylaşırım sizlerle. Link isteyen arkadaşlar olursa paylaşırım. Böyle. Bunu böyle bir şeyler yıka, yoğurma kabı diye aldım. Sadece dikkat etmem lazım. Ay bayağı şey gözüküyor ama bir saniye. Bakayım. Ha, böyle daha mı iyi, daha mı kötü oldu acaba? Neyse. Kutularını atacağım. Böyle. Bunun küçüğü vardı. Bu mesela on altı santim. O herhalde on dörttü. O yedi yüz elli liraydı. Onda indirim olmamış arkadaşlar. Bu bayağı geniş. Size bir şey söyleyeyim mi? Buna şey de güzel olur. Hani böyle yemekler artıyor, çorba falan ya. Kapağını da silikon kapak veya da bakayım. Büyük geldi. Diğer, diğer kapak da büyük gelir de. Hmm, kapaklar büyük geldi ama silikonlu olur. Diğer silikonum var ya. Güzel günlerde kullanmak nasip olsun inşallah. Eşimin de kesesine bereket. Allah herkese çok versin. İçinde bizlere de. Aa, bu rengi de varmış. Bak bu rengi buralarda hiç görmedim. Öyle arkadaşlarım. Şimdi hemen üstümü başımı çıkartayım. Bunları bir makineye atayım. Dünden yemekler var. Yaren e, çarşıda. Onu beklemeyiz galiba. O çünkü bir şeyler atıştırıp geliyor. Sonradan yemek yiyor. Kızlarla çarşıya inecekti. Öyle. Bunları da yakından göstereyim size.
Ve yakından göstereyim. Bu şekilde. Bu yirmi iki santim. Şöyle. Karıştırma kabı diye geçiyor. Bu da emaye derin sosluk on altı santim. Daha güzelleri, daha iyileri inşallah sizlerin olsun.
Saatlerimiz sekize geldi. Bizler çoktan yemeklerimizi yedik. Çayımızı demledim. Hatta edit bile yaptım. Edit yaparken kendime çok güldüm. Yarına planlar yapıyorum. Yok Kapuz sahiline gideriz, kahvaltı yaparız. Sonradan demişim ama ey gidi. Yarın üç tane poliklinik randevum var. Sonucumu alacağım, endokrine gideceğim, nörolojiye gideceğim. Unutmuşum onları. Nasipse öğleden sonra eğer annem inmezse ya da sonra yaparız. Allah sağlık versin. Neyse ilk geldiğimde Barış'ın kıyafetlerini makineye attım. Koyu renkliydi onlar.
Onları çıkardım. Şimdi kendi açık renkli kıyafetlerimi attım. Makinenin bitmesini bekliyorum. Çay faslına geçeceğiz dediğim gibi. Bugün izlemiş olduğunuz gibi videoma dün başladım. Kara lahana sarmasıyla başladım. Fasulyeyle başladım. Bugün de devam ettim. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Az önce de Nilgüncüğüme ses attım. Tencereleri konuştuk böyle. Buradan öpüyorum. Zümrüt ablama, Nilgün'e selamlar, sevgiler yolluyorum. Tabii ki beni izleyen bütün can arkadaşlarıma, can ablalarıma. Sizleri seviyorum. O zaman bugünlük benden bu kadar olsun. Umarım inşallah keyifle izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Yarın burada tekrar buluşuruz. Hoşça kalın.